Yapay zeka, hayatımıza her geçen gün daha fazla entegre olurken, insanların onu en çok hangi alanlarda kullandığı da merak konusu haline geldi. Harvard Business Review tarafından yapılan araştırma, 2025 yılında yaratıcı yapay zekanın en yaygın kullanım alanlarını sıralayarak bu konuda çarpıcı veriler sunuyor. Şimdi bu 10 farklı kullanım alanını daha yakından keşfetmeye hazır olun. Birincisi, terapi ve arkadaşlık. Yapay zeka, kullanıcılarına yalnızlıklarını hafifletecek bir dost gibi yaklaşarak duygusal destek ve sohbet imkanı sunmak konusunda oldukça popüler. İnsanlar özellikle yoğun ve stresli dönemlerinde yapay zeka ile dertleşmenin hafifletici etkisini tercih ediyor. İkincisi, hayatı organize etmek. Yoğun tempolu yaşamlarımızda önemli tarihleri, randevuları ve günlük görevleri takip etmek çoğu zaman zor olabilir. Yapay zeka, takvim yönetiminden hatırlatıcı oluşturmaya, alışveriş listelerinden etkinlik planlamasına kadar pek çok alanda hayatı düzene sokuyor. Üçüncüsü, amaç bulmak. Kimi zaman insanlar yaşamlarını daha anlamlı kılacak yeni ilgi alanları veya hedefler ararken yapay zekadan rehberlik alabiliyorlar. Kişisel gelişim konularında yönlendirme yapmak, öneriler sunmak ve motivasyon sağlamak bu alanda öne çıkıyor. Dördüncüsü, öğrenmeyi zenginleştirmek. Gelişmiş öğrenme algoritmaları sayesinde yapay zeka, kullanıcılara kişiselleştirilmiş eğitim içerikleri, ödev yardımları ve hızlı bilgiye ulaşım avantajı sağlıyor. Beşincisi, kod oluşturmak. Altıncısı ise kod iyileştirmek. Yazılım geliştirenler, yapay zeka desteğiyle hem sıfırdan kod yazıyor hem de mevcut kodlarını daha güvenli ve hızlı hale getiriyorlar. Yedinci sırada fikir geliştirmek geliyor. Yaratıcılığın tıkandığı anlarda yapay zeka beyin fırtınasına yardımcı olarak farklı perspektifler sunabiliyor. Sekizinci ve dokuzuncu başlıklar ise eğlence ve yaratıcılık. Oyunlardan yazılı ve görsel sanata kadar yapay zeka hem eğlencelik hem üretici bir araç olarak kullanılıyor. Son olarak daha sağlıklı bir yaşam sürmek isteyenler için akıllı sağlık önerileri ve motivasyon araçları sunuyor. Kısacası, yapay zeka insanların hem günlük yaşamını kolaylaştırıyor hem de onları daha üretken, bilinçli ve mutlu kılmaya yardımcı oluyor.